Ukrayna-Rusya savaşı nasıl ve ne zaman başlamıştı hatırlıyor musunuz? Çok eskiye gitmeden iki bin yirmi iki yılının yirmi dört Şubat gününü hatırlayalım. Rus ordusu Ukrayna topraklarını işgal etmeye başladı. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, savaşı meşru göstermek için bunun komşu devlet Ukrayna'yı askerlerden ve Nazilerden arındırmayı ve ülkenin doğusundaki Rus yanlısı ayrılıkçıları soykırımdan korumayı hedefleyen özel bir askeri operasyon olduğunu söyledi.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции. Уважаемые товарищи, ваши отцы, деды и прадеды не для того сражались с нацистами, защищая нашу общую родину, чтобы сегодняшние неонацисты захватили власть на Украине. Вы давали присягу на верность украинскому народу, а не антинародной хунте, которая грабит Украину и издевается над этим самым народом. Не исполняйте ее преступных приказов. Призываю вас немедленно сложить оружие и идти домой.
Kiev'de çok geçmeden Putin'in geçersiz bir bahaneyle Ukrayna'ya saldırarak egemenliğini ihlal ettiği gerekçesiyle meseleyi Uluslararası Adalet Divanı'na taşıdı.
Ваши войска, почти двести тысяч солдат, тысячи боевых машин. Ваше руководство одобрило их шаг вперед на территорию другой страны. И этот шаг, этот шаг может стать началом большой войны на европейском континенте. О том, что может произойти со дня на день, сегодня говорит весь мир. Причина может возникнуть в любой момент. Любая провокация.
Derken Rus ve Ukrayna halkı yirmi dört Şubat iki bin yirmi ikiden bugüne dek süregelen karmaşık bir denklem içerisinde kendilerini buldular. Peki Ukrayna, Rusya'nın iddia ettiği gibi neonazilerden mi oluşuyor?
Решение о проведении специальной военной операции.
The Russian military now
Combat units.
Russia has deliberately and repeatedly violated the sovereignty and territorial integrity.
Этого не допустить.
Kiev, Nazilerle hiçbir ilgisi olmadığını her fırsatta dile getirse de Moskova ülkede bulunan Azov taburunu hedef göstererek Nazilerle bağlantısını ileri sürdü. Bu konuya ilişkin bir parantez açmak gerekirse, İkinci Dünya Savaşı'nda aile üyelerini Nazilerin katlettiği, üstelik bir de Yahudi olan Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski'yi bir Nazi hükümetine başkanlık etmekle suçlamak herkesi hayrete düşüren bir iddiaydı. Uluslararası Adalet Divanı, Kiev'in on altı Mart iki bin yirmi ikide başvurusunu kabul ederek Moskova'nın mesnetsiz askeri operasyonunu derhal durdurması gerektiğine karar verdi. Ancak Putin bilindiği üzere kararı yok saydı. Bombardıman harekatında Ukraynalı sivilleri kasten hedef aldığını reddetse de Rusya çatışmanın birinci ayındaki eylemleri sebebiyle savaş suçlusu devletler arasına adını yazdırdı. Çünkü hastaneler, kreşler, sivillerin yaşadığı apartmanlar, sığınak olarak kullanılan bir tiyatro binası ayrım gözetmeksizin bombalanmıştı.
Peki Moskova'nın terör örgütü olarak görüp hedef gösterdiği Azov taburu nasıl ve neden ortaya çıktı? Gelin detaylarına bakalım. Ukrayna'nın aşırı sağcı Azov taburu, neo-Nazi grubu, Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin bir parçası, sokak milisi ve siyasi parti gibi pek çok şekilde tanımlanabilir. Azov savaşçılarının hakkında çıkan Rusya'nın müttefiki olan Müslüman Çeçenlere karşı kullanacağı iddia edilen mermileri domuz yağı ile kapladıkları görüntüler viral olmuştu. Tabur aynı zamanda Ukrayna'nın aşırı sağcı ayrılıkçı örgütlerden biri olan Ukrayna Ulusal Milis Kuvvetler tarafından oluşturulan paramiliter bir yapı. iki bin on dört yılında Rusya'nın Kırım'ı ilhak etmesi ve Donbas bölgesindeki çatışmaların başlamasıyla aktif hale geldi. Neonazi bir ırkçı ideolojiye sahip olduğu ve bazı ülkelerin aşırı sağcı gruplardan geldiği iddialarıyla tartışmalı bir üne sahip. Bununla birlikte Ukrayna milliyetçiliği, anti-Rusya ve anti-komünist tutumları benimseyip ayrılıkçı bölgelerdeki çatışmalara katılarak Ukrayna hükümetine destek veriyor. Tamamı gönüllü bir piyade askeri biriminden oluşuyor. Şu anda liderliğini Ukrayna Vatanseverleri ve Sosyal Ulusal Meclis Başkanı Denis Prokopenko yapıyor. Ukrayna hükümeti iki bin on sekiz yılında taburu resmi olarak İçişleri Bakanlığı'na bağlı bir polis birimi olan Ulusal Muhafızların bir parçası haline getirdi. Grubun aşırılıklarından arındıklarını iddia etti. Ancak grubun aşırı sağcı ve neonazi unsurları hala eleştirilerin odağında yer alıyor. iki bin on beş yılında o zamanki alayın sözcüsü Andriy Diachenko, taburun yalnızca on ila yirmisinin Nazi olduğunu söyledi ve genel anlamda Nazi ideolojisine bağlı olduğunu inkar eden bir açıklamada bulundu. Ancak Gamalı Haç gibi Nazi sembollerinin Azov üyelerinin üniformalarında ve vücutlarında çokça yer alması dikkat çekiyor. iki bin on altı yılında Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Ofisi taburun uluslararası hukuku ihlal ettiğine dair bir rapor yayınladı. Rapor Kasım iki bin on beş ve Şubat iki bin on altı arasındaki bir dönemde Azov'un silahlarını ve askerlerini sivillerin yaşadığı binalara yerleştirdiği ve bazı yerleşim yerlerine yağmaladıktan sonra sakinlerini yerinden ettiği olayları detaylandırıyor. Aynı zamanda taburu Donbas bölgesindeki tutukluları taciz ve işkence etmekle suçladı. Öte yandan Meta platformları da Azov alayını tehlikeli örgüt olarak ilan edip kendi içerisinde yasakladı. Ancak Rusya'nın işgalini başlattığı günden birkaç gün sonra, yani yirmi dört Şubat'ta Facebook Azov'a övgüye izin vereceğini söyleyerek yasağı kaldırdı. Bu durum Rusya tarafından eleştirilirken bir anda sosyal medya platformlarında tabura büyük bir ilgi oluşmaya başladı. Bu ilgi Ukrayna ile sınırlı kalmayıp dünyaya açıldı.
дев'ятого липня є справжнім геноцидом.
За армією Росії.
Геноцидом українського народу, української свободи і українських героїв.
Наших оборонців, наших оборонців ще можна врятувати.
Ми закликаємо всіх говорити, робити все можливе, закликати міжнародні організації Червоний Хрест, ООН виконувати свої Зобов'язання, тому що
Тому, думаю, президент має діяти
Öyle ki üç kıtadan pek çok insan hem benzer ideolojiye sahip oldukları için hem de savaş deneyimini kazanmak için Azov eğitim birimine katıldı. Geçtiğimiz günlerde bu taburu dünya gündemine taşıyan bir başka olay daha yaşandı. Bu sefer konu ülkemizle ilgiliydi. Rusya'yı öfkelendiren ve herkesi şoke eden açıklama Ukrayna Devlet Başkanı'ndan geldi. Zelenski, Twitter hesabından yaptığı paylaşımda Türkiye'den eve dönüyoruz ve kahramanlarımızı evimize getiriyoruz. Ukraynalı askerler Denis Prokopenko, Svyatoslav Palamar, Serhiy Volensky, Oleh Homenko, Denis Shelha sonunda akrabalarının yanında olacaklar diyerek beş esir Azov liderinin Türkiye tarafından serbest bırakıldığını duyurdu.
Вітаю вас з поверненням наших хлопців, наших героїв. Радий бачити.
Uçaktan inen Azov taburu komutanlarını karşıladığı görüntüler ilk etapta dünyada şaşkınlıkla karşılandı. Peki nasıl Ukrayna'ya geri döndüler ve neden Türkiye'de bulunuyorlardı? Ukrayna ve Rusya savaşında arabulucu rolü üstlenen ülkemizde yirmi bir Eylül iki bin yirmi ikide iki yüz savaş esirinin mübadele edildiği duyurulmuştu. Bu esirlerin sadece savaşın sonlanması durumunda Türkiye'den ayrılıp Ukrayna'ya dönebilecekleri konusunda anlaşmaya varılmıştı. Ancak savaş sonlanmadan geçtiğimiz günlerde esir tutulan beş Azov taburu komutanı Ukrayna'ya teslim edildi.
Пане президенте, шановні українці, я безмежно вдячний за те, що нас повернули. Дуже вам дякую. Просто емоції переповнюють. Дякую вам від усього складу Збройних сил, від морських піхотинців, які захищали Азовсталь.
Konuya ilişkin ilk açıklama Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov tarafından yapıldı. Peskov, bu mevcut anlaşmanın ihlalini Türkiye tarafıyla görüşeceklerini söyledi. Ardından Moskova'nın Türkiye ile çok yönlü ilişkilerini sürdürmeyi planladıklarını ve karşılıklı yarar sağlayan ticari ve ekonomik etkileşimi sürdürebileceklerinden ve on yedi Temmuz'da sona erecek olan tahıl anlaşması ile ilgili gerektiği takdirde Rusya Devlet Başkanı Putin ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın telefon görüşmesi gerçekleştirebileceklerinden bahsetti. Peskov ayrıca Baykar şirketinin Ukrayna'da fabrika kurmasına dair Türkiye'nin Ukrayna dahil her ülkeyle ilişkilerini geliştirme hakkı olduğunu söyledi. Bu gelişmelerin Rusya'nın aleyhine olmayacağını değerlendirdi. Son gelişmelere göre de iki ülkenin Dışişleri Bakanları telefon konuşması yaptı ve bürokratik anlamda bazı kesimlerin beklediği gibi herhangi bir olumsuzluk yaşanmadı.
Bundan sonrası Sayın Zelenski'ye ait. Onlar zaten bu komutanları aldılar ve Ukrayna'ya götürdüler. Ondan sonrası kendilerine ait.
Yani kısaca Peskov'un söylemlerine göre Moskova esir komutanlarının idaresinden her ne kadar rahatsız olsa da Türkiye ile siyasi ve ticari ilişkilerini bozmak istemiyor diyebiliriz. Rusya ve Ukrayna savaşı devam ettiği sürece Rusya adına savaşan Wagner ordusunun adını her ne kadar duyuyorsak Ukrayna tarafında da Azov taburunun adını sıkça duymaya devam edeceğiz gibi görünüyor. Türkiye bu noktada savaşın bitmesini isterken iki ülke arasında arabulucu rolüyle bölgede kritik bir rol oynuyor. Sonuçta iki ülkenin de Türkiye ile arasını bozmaya niyeti yok.